Herkese merhaba. Bu videoda Ho'oponopono'yla yaşamınızdan çıkması gereken insanlara sevgiyle hoşça kal diyebilmeniz için size bir çalışma yapacağız Fıstık'la birlikte. Değil mi Fıstık? Değil mi kuzum benim? Hayatımdan çıkması gereken insanlarla sevgi boyutunda hoşça kal dememi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo. Yaşamımda bulunan, bana armağanlar sunan bu insanın armağanlarını fark etmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Bu zamana kadar hayatımdan ayrılmış insanlara sevgiyle hoşça kal diyemediğim tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.